Evet, Türkiye'yi etkileyen yerel rüzgarlar konusunda kalmıştık. Buradan devam ediyoruz gençler. Şimdi sevgili gençler, e, Türkiye'nin çevresindeki basınç merkezleri Türkiye'nin Türkiye'ye gelen rüzgarları ne yapıyor? Etkiliyor gençler. Şu birkaç ayarlama yapayım, hemen başlayacağım. Tamamdır. Şimdi Türkiye'nin etrafında Türkiye'yi etkileyen rüzgarları gençler kayıp sakal şeklinde kodlamışlar. Yani biz de bunu kayıp sakal şeklinde arkadaşlar kodlayacağız. Ee, kayıp sakal arkadaşlar e, kodlamasını yaparken çoğu öğrencinin yaptığı hata şöyle yapıyorlar gençler. Kalemimi seçeyim, hemen göstereyim. Biraz yukarıya alalım. Şimdi Karayel, Yıldız, Poyraz. Bakın baş harflerini alıyorum. Karayel, Yıldız, Poyraz. Bunlar kuzey sektörlü rüzgarlar. Bakın kuzey sektörlü rüzgarlar nereden gelir? Kutba yakın noktadan gelir değil mi? Poyraz nereden geliyor gençler? Poyraz şeyden geliyor değil mi? Bu Sibirya tarafından geliyor. İşte Yıldız aynı şekilde kuzey e, sektörlü dediğimiz Arktik bölgeden geliyor. Ve yine Karayel arkadaşlar kuzeybatı bölgesinden geliyor. E, soğuk karakterli rüzgarlar. Kuzeyden gelenler kutba yakın noktadan geldiği için nedir? Sıcaklık ortalamasını düşürürler. Onun için Karayel, Yıldız, Poyraz kay kayıp sakalın e, K Y P kayıp kısmını oluşturan kısım arkadaşlar nedir? Sıcaklık ortalaması düşürük e, ortalamasını düşürdüğü rüzgarlardır diyoruz. E, şimdi sakal kısmı ise çoğu öğrenci şöyle yapıyor. Böyle e, kaybı buraya yerleştiriyor. Kayıp sakalı ise gidip şu alt kısma yerleştiriyor. Diyor ki hocam diyor şöyle değil mi diyor. Sakal, kayıp sakal, K Y P, S K L. Şimdi arkadaşlar siz bunu bu şekilde dizerseniz hata edersiniz. Neden? Çünkü metodumuz ne olacak biliyor musunuz? Metodumuz şu olacak gençler. Metodumuz, rengimi de seçeyim. Mavi yapalım. Metodumuz gençler ters C kuralı. Bakın ters C kuralı. Kayıp sakalı yerleştirirken gençler ters C kuralına göre yerleştireceksiniz. O zaman Karayel'in K'sı, Yıldız'ın Y'si, Poyraz'ın P'si, Samyeli'nin S'si, Kıble'nin K'si, Lodos'un L'si. Bakın ters C kuralına göre yerleştirdiğim zaman kayıp sakalı şimdi Türkiye'nin çevresindeki rüzgarları doğru yerleştirmiş olurum. Şimdi burada Samyeli diğer bir ismi gençler keşişlemedir. Bazı şeyde e, sorularda keşişleme ya da kesişleme ifadesini duyarsanız bilin ki gençler bu nedir? Samyeli'dir. O zaman diyoruz ki gençler Kayıp sakalın K Y P'si kuzey sektörlü rüzgarlardı. Bunlar geldikleri yerin sıcaklık değerlerini gittikleri yere ulaştırırlardı. Dolayısıyla soğuk yerden geldiği için bana soğuk rüzgar getirecek. Fakat lodos kıble kesişleme yani samyeli geldiği zaman gençler bunlar nedir? Gittiği bölgenin sıcaklığını arttırır. Çünkü güney sektörlü rüzgarlardır. Ekvatora yakın noktadan gelirler. Geldikleri yerin sıcaklığını bana ne yaparlar? Getirirler diyoruz değil mi? O zaman bir bölgede eğer lodos etkiliyse bilin ki o bölge ne yapacaktır? Ilınacaktır. Bir bölgede kıble etkiliyse o bölge ılınacaktır, ısınacaktır değil mi? Bir bölgede samyeli etkiliyse ki samyeli gençler Basra bölgesinden gelir. Basra e, termik kökenli alçak basınç merkezi etkili olduğu süreç içerisinde arkadaşlar daha e, fazla kendini gösteriyor. Özellikle yaz mevsiminde e, sıcaklık ortalamalarını o kadar çok arttırıyor ki e, bunun etkilerinden biri şudur gençler, buharlaşmanın hızını arttırır. Dolayısıyla e, su kaybını neden olur, kuraklığa neden olur. Aynı zamanda gençler e, sulamalı tarım arazilerinde özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi GAP projesi kapsamında biliyorsunuz e, su gitmeyen bölgelere bile su taşınması sağlandı. Bu bölgelerde özellikle de tarım ürünlerinin erken olgunlaşmasını sağlar Samyeli rüzgarı diyoruz gençler. Peki şimdi o zaman Karayel'in K'sı, Yıldız'ın Y'si, Poyraz'ın P'si, Samyeli'nin S'si, Kıble'nin K'si, Lodos'un L'si. Kayıp sakal değil mi? K, Y, P, S, K, L. Kayıp sakal kodlamasını yaptık değil mi gençler? Şimdi Lodos en çok kendini nerede hissettirir gençler? Lodos'un etkili olduğu yer ülkemizin batı kısımları ve aynı zamanda gençler e, kuzeybatı bölgesi yani Marmara bölgesi, Ege bölgesi ve aynı zamanda gençler Akdeniz bölgesinde kendini hissettirir diyoruz Lodos. Peki Lodos ne getirir gençler? Lodos denizlerin üzerinden geldiği için sıcak ve nemli bir hava getirir. Peki bu Lodos kimle karşılaşırsa yağmur bırakır? Karayel ile karşılaşırsa değil mi? Karayel nedir gençler? Bu Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesi dediğimiz rüzgar var ya, onun ismi neymiş biliyor musunuz? Karayel'miş. Karayel geldiğinde gençler Lodos ile karşılaşır. Karşılaştığı zaman soğuk sıcağı ne yapar? Soğuk ılıtır değil mi? Dolayısıyla burada e, sıcak ve nemli hava kütlesi karayelin etkisiyle soğuyarak ne yapar gençler? Yağmura dönüşür. Buna biz ne diyoruz? Cephesel kökenli yağmurlar değil mi? Hatırlayın, nem konusunu işlerken söylemiştik gençler. O zaman İstanbul'da meydana gelen yağmur, İzmir'de meydana gelen yağmur, Bursa'da, ondan sonra Tekirdağ'da meydana gelen yağmurun sebebi neymiş gençler? Cephesel kökenli yani karayel ile Lodos'un karşılaşma alanı olması nedeniyle değil mi? Yine kıblemiz var gençler. Kıble güneyden gelir. Ben ilerleyen kısımlarda bunları tek tek açacağım. Onun için burada çok detaya girmek istemiyorum. Şu soruyu açayım gençler. Ondan sonra bunları tek tek inceleyeceğiz.
Peki bu konuyla ilgili bir sorumuz var. Diyor ki gündüz dağların güneye, güneşe dönük yamaçları fazla ısındığı için yamaçların yukarı kesimlerine doğru esen rüzgarlara vadi meltemleri, gece ise çevrelerine oranla daha fazla soğuyan dağlardan vadi tabanlarına doğru esen rüzgarlara da dağ meltemleri adı verilir diyor. Şimdi gençler e, günlük rüzgarlarımız var. Günlük rüzgarlar, rüzgarlar konusunu işlerken söylemiştik. Günlük rüzgarlar e, hangileridir gençler? Günlük rüzgarlar. Bunlar meltemlerdir değil mi? Meltemler kara ve deniz meltemleri ve aynı zamanda dağ ve vadi meltemleri şeklinde meydana gelir. Bakın basınca göre oluşurlar. E, günlük ve değişen basınç merkezleri günlük rüzgarların oluşmasında etkilidirler. Biz ne demiştik gençler? Soğuk olan bir merkez her zaman nedir? Bir merkez soğuk ise o merkez yüksek basınç merkezidir değil mi? Soğuk olan merkez yüksek basınç merkezi. Sıcak olan merkezler ise nedir? Alçak basınç merkezidir. Rüzgarlar her zaman yüksek basınç sahalarından alçak basınç sahalarına doğru eserler. Her zaman böyledir değil mi? Yatay yönlü hava hareketi. Peki o zaman demek ki kara ve denizler arasındaki gün içindeki sıcaklık farkı değil mi? Dağ ile vadi arasındaki gün içindeki sıcaklık farkı günlük basınç merkezlerine neden olur. Yani soğuk olan yer yüksek basınç, sıcak olan yer ise nedir? Alçak basınç merkezine dönüşüverdi. O zaman gün içinde meydana gelen sıcaklık farkları basınç farklarına, basınç farkları ise gençler rüzgarlara, yani meltem rüzgarlarına sebep olur diyoruz. Bize diyor ki şimdi burada dağ ve vadi meltemlerinden bahsetti. Muhtemelen dağlık bir alanla ilgili soru soracak bize gençler. Hemen soru kısmına geçiyorum ben. Bana diyor ki gençler, e, yüzey şekilleri göz önüne alındığında bakın soruda hemen tahmin ettiğim gibi neyi sordu bana? Yükseltiyle ilgili soru sordu değil mi? Yüzey şekilleri göz önüne alındığında haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangilerinde dağ ve vadi meltemlerinin etkili olduğu söylenemez diyor. Gençler, dağ ve vadi meltemleri dediğim gibi dağlık bölgede meydana gelir değil mi? Dağlık ve vadi alanlarında meydana gelir. Yer şekilleri sade olan bir bölgede dağ ve vadi meltemlerine ulaşamazsınız. Gençler, bir Türkiye fiziki haritasına baktığınız zaman renklendirme yöntemi yükselti basamaklarını göstermek için kullanılır. İç Anadolu bölgesi full sarı değil mi gençler? İç Anadolu bölgesi sarı. Peki İç Anadolu bölgesi sarı ise demek ki yükselti aralığı nedir gençler? Yükselti aralığı beş yüz ila bin metre. Demek ki çok yüksek bir alan değil. Etrafında da kocaman dağlar yok. Dolayısıyla ne oldu? iki numaralı alan Yer şekillerinin sade olması nedeniyle meltem rüzgarlarının görülemeyeceği, yani dağ ve vadi meltemlerinin görülemeyeceği bir alandır diyoruz değil mi? E, onun dışında Güneydoğu Anadolu bölgemiz var. Sapsarı değil mi? Orada da yine tek yükselti Karacadağ. Onun dışında başka yükselti yok. Dümdüz alan gençler. O zaman demek ki iki ve üç numaralı alanlar yer şekillerinin sade olmasına bağlı olarak vadi meltemlerinin, dağ meltemlerinin görülemeyeceği bir alandır. Peki birde ne var? Bir de Batı Toroslar var. Dörtte ne var gençler? Kaçkar Dağları var. Dolayısıyla bir ve dört görülür. iki ve üçte görülmez. Doğru cevabımız ne olacak gençler? C seçeneği. Devam ediyorum gençler. Evet, rüzgarları açmış bir sonraki şeyde. O zaman şöyle küçük bir değinelim, hemen geçelim gençler. Rüzgarlar konusunda anlatmıştık bunları ama tekrardan anlatalım. Şimdi keşişleme yazın etkilidir değil mi? Keşişleme yazın, samyeli. Ne getirir gençler? Sıcak hava getirir bana değil mi? Sıcak ve kuru bir hava getirir. Sıcak ve kuru hava getirmeyle kalmaz. Aynı zamanda bölgede buharlaşma şiddetini ne yapar? Arttırır. Unutmayın. Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin sıcaklık ve buharlaşma koşullarının en yüksek olduğu yerdir. Unutmayın. Ee, Türkiye'nin en kurak yeri Konya Havzası. Türkiye'nin en e, sıcak yeri gençler neresi? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sebebi ne gençler? Keşişleme. Aynı zamanda buharlaşma şiddetinin en fazla olduğu yer Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yine sebebi nedir? Keşişleme, yani samyeli değil mi? Peki kıble, neden kıble demişler? E çünkü güneyden geliyor değil mi? Güney sektörlü. Dolayısıyla güney, hani namaz kılarken nereye döneriz? Kıbleye döneriz. Kıble neresi gençler? Güney değil mi? O zaman demek ki güneyden gelen rüzgarlar nedir gençler? Ee, kıble diye adlandırılıyor. Lodos arkadaşlar e, aslında e, şeyden gelir. Bu Sahra tarafından gelir değil mi? Sahra çölü tarafından gelir. Fakat geçerken denizin üzerinden nem toplar. Sıcak hava olduğu için nemi toplar. O zaman ne diyoruz? Güney sektörlü olması nedeniyle sıcaktır. Deniz üzerinden gelmesi nedeniyle nedir gençler? Nemlidir. Karayel ise Balkanlardan dediğimiz değil mi gençler? Karasal bölgeden geliyor. Karasal bölge, Balkanlar değil mi? Deniz üzerinden gelmiyor. Dolayısıyla nedir? Kuraktır. Çünkü nemin kaynağı nedir? Denizlerdir. E bir de nereden geliyor gençler? E, kutup, e, kutba yakın noktadan geliyor. Onun için soğuktur. O zaman ne oldu? Soğuk hava mı daha çok nem toplar yoksa sıcak hava mı? Tabii ki sıcak hava değil mi? Onun için ne diyoruz gençler? E, karayel soğuk ve kuraktır. Lodos ile karşılaşınca ne meydana getirir? Yağmur meydana getirir. Yıldız kuzey sektörlü rüzgarımız soğuk ve nemli. Niye? Çünkü Karadeniz'in üzerinden geçerken nemi toplayıp öyle getiriyor. Bir de arkadaşlar soğuk ve kurak rüzgarlarımızdan bir diğeri Poyraz. Poyraz geldiği yeri sıcaklığını, şey geldiği yerin sıcaklığı neresi gençler? İşte Sibirya'dan geliyor. Gittiği yere ulaştırır. Dolayısıyla eksi dereceli sıcaklık değerlerini gittiği bölgeye taşırsa o bölgede arkadaşlar kar yağışlarına da neden olur diyoruz. Peki devam ediyorum.
Türkiye'de iklim elemanları devam ediyoruz. Nem ve yağış gençler. Nem ve yağış. Ee, şimdi mutlak nem neydi? Mutlak nem havanın içerisindeki su miktarıydı değil mi? Su oranıydı. E, maksimum nem havanın kendisiydi. Bağıl nem ise havanın içindeki suyun havaya oranıydı değil mi? Yani mutlağın maksimuma oranıydı. Şimdi gençler mutlak nem neresi? Nerede fazla olacak? Mutlak nemin en fazla olduğu yer tabii ki deniz kenarları olacak değil mi? Neden? Çünkü mutlak nemin kaynağı denizlerdir. Dolayısıyla mutlak nemi en fazla nerede ararım? İç Anadolu bölgesinde arayamam ve doğuda da arayamam. Nerede ararım gençler? Tabii ki kıyı bölgelerimizde değil mi? Özellikle de Karadeniz bölgesinde. Şimdi gençler Türkiye'nin en yağışlı bölgeleri neresi? Karadeniz değil mi? Ondan sonra neresi geliyor? Akdeniz bölgesi geliyor ve Ege, Marmara üçüncü ve dördüncü sırada geliyor. Şimdi o zaman Türkiye'nin en yağışlı bölgesi neresidir dersek iki bin milimetrenin üzerindeki yağış değerine sahip olan Rize ve çevresi diyeceğiz değil mi? Şimdi Karadeniz bölgesi bol miktarda yağmur alırken neden Rize daha fazla yağmur alır ya da niye diğer bölgeler Rize kadar yağmur alamıyor? Şimdi Rize'nin arkadaşlar özelliği şu: dağlar denize paralel uzanıyor ama hakim rüzgar yönüne de aynı zamanda nedir? Diktir. Onun için Rize yanı başındaki Trabzon'dan daha fazla yağmur alıyor. Sebebi çünkü ha hakim rüzgar yönüne gençler nedir? Dik durduğu için değil mi? Türkiye'nin en kurak yeri neresi gençler? Ne demiştim ben size? En kurak yer gençler Konya Havzası'dır değil mi? Yani Tuz Gölü ve çevresidir. Şu kısımlar gençler. Dolayısıyla bu bölge kuraktır. Sebebi denizellikten uzaktır. Ondan ötürü. Şimdi önünde Toros Dağları var. Denizel iklim iç kısımlara giremiyor. E burada Ege'de dağlar denize dik ama bu kısımlara kadar yağmuru ulaştıramıyor. Dolayısıyla deniz etkisinden uzak kalması nedeniyle nedir gençler? Ee, Türkiye'nin en kurak yerleri arasında yer alır diyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesi, demin de ifade etmiştim Samyeli'ni anlatırken, sıcaklık ortalamasının yüksek olması nedeniyle özellikle Samyeli sıcaklığı arttırıyor. Buharlaşmanın en şiddetli olduğu yerdir. Bakın anahtar kelimeler unutmayın. Türkiye'nin en kurak yeri neresidir derlerse ne diyeceğiz? İç Anadolu diyeceğiz. Türkiye'nin buharlaşma şiddetinin en fazla olduğu yer neresidir derlerse ne diyeceğiz? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bakın bu iki bilgi sınavda hayat kurtarır gençler. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Ha, Türkiye'nin en yağışlı yeri neresidir derlerse ne diyeceğiz gençler? Rize ve çevresidir diyeceğiz. Tamam mı? Peki. Geldik Türkiye'de iklim tiplerine. Şimdi gençler Türkiye'deki iklim tipleri şudur. Aslında makro klimalar yani büyük iklim tiplerini işlerken söylemiştik. Ee, ılıman okyanusal iklimin Türkiye'deki karşılığı nedir gençler? Black Sea iklimidir. Karadeniz iklimidir gençler.
Dolayısıyla Karadeniz iklimi aslında ılıman okyanusaldır. Bakın hatırlayın ılıman okyanusal iklimin özelliğini. Her mevsim yağışlı, dünyada iki iklimden biriydi demiştim değil mi? O zaman demek ki Karadeniz iklimimizde her mevsim yağışlı bir iklim tipidir. Ama Karadeniz'imizin bir özelliği var. En fazla yağmuru sonbaharda alıyor gençler. En fazla yağmuru sonbahar. Bakın diğer aylarda yağmur almıyor demiyorum. Alıyor. Fakat nedir? En fazla yağmuru sonbaharda alıyor Karadeniz'imiz değil mi? Peki gençler burada yağış grafiği ve sıcaklık grafiğine baktığınız zaman bakın sıcaklık değerleri kaç derecenin altına inmiyor? beş derecenin altına inmiyor değil mi? Sıfıra yaklaşıyor, çok nadir. Kar yağışı var. Yok değil, yok demiyoruz. Hani hatırlarsanız önceki sayfalarda ne demiştim ben size? Yani sıcaklığın, şey, kar yağışının orada olması ayın tamamında sıcaklığın sıfırın altında olduğu anlamına gelmez demiştim ben gençler. Kar yağışı var, oluşuyor. Geçen sene, yani bu sene yağdı değil mi gençler? Şey oldu hatta. Zonguldak'a kar yağdı değil mi? İşte Bartın'a kar yağdı falan. Şimdi yağdı, yağmadı demiyoruz ama üç beş gün sonra ne yaptı gençler? Çekti gitti. E, ayın ortalama sıcaklığını aldığınız zaman o üç beş gün sıcaklığı çok fazla ne yapmıyor? Düşürmüyor gençler ortalama sıcaklığı. Peki yıllık yağış miktarı yer şekilleri özelliklerine göre belirlenir. Çünkü dağlar denize paralel uzandığı için denizden gelen nemli hava kütlesi kıyıda kalır. Hatta hatırlayın gençler üç tip yağış oluşum şeklimiz vardı. Hangisiydi? Orografik, konveksiyonel ve cephesel dediğimiz arkadaşlar frontal yağış vardı değil mi? Burada ne var? Burada denizden gelen nemli hava kütlesi, denizden gelen nemli hava kütlesi soğumuş dağ yamacı boyunca yükselmeye çalışır. Ne yapar gençler? Dağın yamacında yağmur bırakır demiştik. Bunun adı neydi gençler? Bunun adı orografikti değil mi? Orografik. O zaman orografik yağışlar görülür diyebiliriz değil mi burada? Orografik yağışlar nerede görülür derlerse diyeceğiz ki gençler Karadeniz bölgesinde görülür diyeceğiz. Peki o zaman en az yağışı ne zaman alır? Onu da söyleyelim. Ondan sonra gençler sorularımıza geçelim. En az yağışı ilkbaharda alırmış. Bakın baharlar değil mi? Unutmayın iki bahar. Biri sonbahar, biri ilkbahar değil mi? En düşük e, yağış ilkbahar, en fazla yağış ne zamanmış gençler? Sonbaharmış değil mi? Sonda daha çok yağmur bırakıyor değil mi? Şimdi doğal bitki örtüsü haliyle bu kadar çok yağmur alan bir yerdeyseniz tabii ki ne olacaktır? Orman olacaktır değil mi? Geldik iki bin on bir Y G S çıkmış üniversite sınav sorusuna. Diyor ki bize gençler, orografik yağışlar denizden gelen nemli hava kütlelerinin kıyı çizgisine paralel uzanan dağ sıralarına çarparak yükselmesi sonucunda meydana gelir. Bana orografik yağışın yani yamaç yağışının tanımını vermiş. Devam ediyorum. Diyor ki buna göre aşağıdaki yerlerin hangisinde yıl içinde orografik yağışların daha fazla görülmesi beklenir? Şimdi gençler Türkiye Haritası, fiziki haritası bilgisine sahip olmanız lazım bu soruyu çözerken. Onun için sene başından beri üstüne e, vura vura arkadaşlar söylüyorum. Ne diyorum? Harita bilgisi olmadan coğrafyayı öğrenmeniz zorlaşır. Onun için Türkiye'deki dağların yerlerini bilmeniz lazım. Türkiye'deki ovaların, platoların, dünyadaki dağların, ovaların, platoların, boğazların, kanalların yerlerini bilmeniz lazım ki gençler coğrafyada zorlanmayasınız. Bakın hemen e, şöyle yapalım. Diyor ki bana Ilgaz Dağları'nın güney yamaçları. Arkadaşlar Ilgaz nerede? Ilgaz Karadeniz'de değil mi? Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın değil mi? Hatta şöyle yapalım. Karadeniz K D yazdım buraya. Şimdi Karadeniz'in kuzey yamacı mı denize bakar yoksa güney yamacı mı? E tabii ki kuzey yamacı değil mi? O zaman bu ne oldu? Bu gitti. Doğu Karadeniz dağlarının güney yamaçları. E yine Karadeniz dedi değil mi? Güney değil gençler. Güney yamacı İç Anadolu'ya bakar. Denize bakması gerekiyor değil mi? Ne demiştik orografik yağışların oluşması için? Denize bakan bir dağ yamacının olması gerekiyor demiştim ben değil mi? Denize paralel uzanan bir dağ yamacı. Denize değil mi? Kara içlerine değil. Dolayısıyla ne oldu gençler? Güney yamacı e, kara içlerine baktığı için bu da gitti. Aydın Dağları'nın kuzey yamaçları. Aydın nerede? Ege'de. Ege'de dağlar denize nasıl uzanıyordu gençler? Ege'de dağlar denize böyle dik uzanıyordu gençler. Dolayısıyla kuzey ve güney yamaçları kara içlerine bakmaz mı? Bakar değil mi? O zaman bu da gitti. Küre Dağları'nın kuzey yamaçları. Küre nerede gençler? Küre, diğer bir ismi İsfendiyar Dağları Karadeniz'de gençler. E, kuzey yamacı diyor. Evet, kuzey yamacı denize baktığı için ne diyeceğiz gençler? Doğru cevabımız D seçeneği. Tamam mı gençler? Toros Dağları'nın kuzey yamacı. Toroslar güneyde değil mi? Güneyde değil mi? Akdeniz'e paralel uzanıyor. E bunun kuzey yamacı İç Anadolu'ya bakar. Toros'un hangi yamacı olması gerekiyordu? Güney yamacı değil mi? Bakın bu soru istediğiniz kadar nem yağış bilgisine sahip olun. Eğer harita bilginiz yoksa çözemeyeceğiniz bir soru diyebiliriz. Bir soru daha çözeyim sonra geçeyim. Ecem ve Ada'nın aileleri yaşadıkları kente yakın bir tatil beldesine gittiler. Tatil dönüşü Ecem ve Ada bu yerde geçirdikleri ilk günü sabahleyin erken hareket ettik. Yaz mevsimi olmasına karşın burada havalar yeni ısınmaya başlamıştı. He, yaz dönemi nereler daha soğuktur gençler? Tabii ki yüksek dağlık bölgeler. Doğru mu? O zaman demek ki bunlar dağlık bir bölgeye gitmişler. Nereden biliyorum? E çünkü yaz mevsimi olmasına karşın havalar yeni ısınmaya başlamış diyor değil mi? Nerede soğuktur havalar? Yüksek dağlık bölgelerde. Devam edelim.
Otele vardığımızda sis henüz dağılmamıştı. Bakın dağlık bölgede sıcaklık değeri düşük olduğu için bölgeden geçen sıcak ve nemli hava kütlesi sise dönüşür. Çiğ damlacıkları vardı. Öğleye doğru havalar ısındı, sis dağıldı. Öğleden sonra gökyüzünde tek bulut, tek tek bulutlar görüldü. Tek tük bulutlar. Akşama doğru kuvvetli bir rüzgar, peşinden siyah bulutlar, şimşek ve gök gürültüsünden sonra yağmur damlacıklarının düşmesi gecikmedi ve sağanak yağmur çoktan başlamış oldu diyoruz. Arkadaşlar biz Doğu Anadolu bölgesi gibi yerler ya da yüksek dağlık bölgelerde sıcaklık ortalamalarının ilkbaharda düşük olduğunu. Neden? E çünkü daha kar yerde erimemiş. Ne zaman ısınmaya başlar? Aşağı kısımlar ilkbaharda ısınmaya başlar, yukarı kısımlar yaz döneminde ısınmaya başlar. Dolayısıyla yaz dönemi olup serin ise demek ki bölge nedir gençler? Yüksek dağlık bir bölgededir. Bakın bu kelime bile, şu cümle bile gençler bana bunun bulunduğu yerle ilgili arkadaşlar bilgiyi veriyor. Şimdi diyor ki nerede olması beklenir? Şimdi Çukurova deniz kenarında. Biz ne dedik? Yüksek bölge dedik değil mi? Çandarlı Körfezi adı üstünde Körfez deniz kenarı. Gelibolu Yarımadası. Gittiniz mi bilmiyorum ama Gelibolu deniz kenarında gençler. Datça Yarımadası, Muğla tarafları, Aydın tarafları deniz kenarı. E ne oldu gençler geriye? Bolu Dağları kaldı değil mi? Doğru cevap ne olacak? C seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyorum. Geldik Akdeniz iklimi gençler. Akdeniz iklimi Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısında Akdeniz ve Ege kıyılarıyla Marmara Denizi çevresinde görülür gençler. Akdeniz iklimi biliyorsunuz yazların sıcak ve kurak, kışların ılık ve, ılık ve yağışlı geçtiği iklim bölgesidir diyoruz. En fazla yağmuru ne zaman alır? Kış döneminde alır. Kış aylarında sıcaklıklar on derecenin altına düşmez diyoruz. Peki bitki örtüsü nedir gençler? Bitki örtüsü kızılçam ağaçları ve bazı yerlerde gençler, alçak bölgelerde özellikle de maki dediğimiz zeytin, defne, yaban mersini gibi türler görülür. Nerede etkilidir gençler Akdeniz iklimi? Unutmayın Akdeniz'de, Ege'de ve Marmara'da enlemin etkisiyle gençler makilerin görülme yükseltileri değişkenlik gösterse de üçünde de görülen iklim nedir? Akdeniz'dir. En fazla yağmuru kışın alır. Burada ne görülüyor? Sadece bölümlere ayırıyoruz. Akdeniz bölgesi Akdeniz iklimi, Ege bölgesi Akdeniz iklimi ve Marmara bölgesi Akdeniz iklimi. Sebebi ne gençler? Enlem faktöründen dolayı diyoruz gençler. O zaman aya ortalama yağış <clears throat> altı yüz ile bin elli milimetre civarı. Yani Muğla civarının aldığı yağmur ile İstanbul'a düşen yağmur miktarı aynı olamaz diyoruz. Peki. Peki. Karasal iklim. Şimdi karasalı ikiye ayırıyorum. Bir sert karasal, diğeri yarı karasal iklim. Şimdi sert karasal iklim nerede görülür? Tabii ki Doğu Anadolu bölgesinde görülür. Bakın burada A, B, C şeklinde. B olan hangisi gençler? B olan Doğu Anadolu'da yer aldığı için sert karasal değil mi? Bir de A var. A ise nedir? Yarı karasal. Şimdi normalde C de yarı karasal ama C'yi niye ayırdıklarını size söyleyeceğim gençler. C'nin yarı karasal olup diğerlerinden farklı olmasının sebebi Akdeniz iklimiyle aynı enlemde yer alması. Geçişli iklim, Akdeniz iklimi gibi gençler. O da kış mevsiminde cephesel kökenli yağmur almasından kaynaklı. Yani dünyada tek bölgedir diyebilirim gençler. Karakter olarak gençler Akdeniz'e benzeyip ama step iklim bölgesi olan, yani yarı karasal iklim bölgesi olan tek bölgedir gençler. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bu yönüyle gençler diğerlerinden farklıdır. Onun için biz buraya ne yapmışız? Ayrı almışız. Şimdi sıcaklık ortalaması yarı karasal iklim bölgelerinde, yani İç Anadolu tipi dediğimiz yarı karasal iklim bölgelerinde kış aylarında sıfırın altına çok nadir düşer. En sıcak dönem burada Temmuz ayıdır. Sıcaklık ortalaması yüksektir. İlkbaharda yağmur alır ve yağış oluşum şekli gençler konveksiyoneldir. Konveksiyonel nedir? Isınan ilkbaharda yağan e, şey ilkbaharda havanın ısınmasıyla topraktaki nem yükseliyor öğlen saatlerinde, iki saat, ikindi saatlerinde ise yağmur düşüyor. Buna gençler şey de derler. Yöre halkı buna e, şey ismini takar. E, der ki gençler kırk ikinci yağışları derler, derler buna gençler. kırk gün boyunca ikindi saatlerinde meydana geldiği için. İşte zaten tam mevsimindeyiz böyle Nisan ayı, Mayıs ayı döneminde başlar diyoruz. Peki bitki örtüsü nedir gençler? Step'tir, yani bozkırdır diyoruz. Peki geldik Doğu Anadolu bölgesi karasal iklimine. E bu yüksektir. Sıcaklıklar kış aylarında eksiye düşer. Eksi on, eksi on beş, eksi beş civarında. Doğal bitki örtüsü gençler, iğne yapraklı ormanlar, bir de çayırlar, alpin çayırlar dediğimiz çayırlar, özellikle Erzurum, Kars ve Ardahan platoları ki hayvancılık faaliyetleri burada yoğundur gençler. En fazla yağmuru yaz döneminde alırlar diyoruz gençler. Niye yaz? E çünkü yüksek olduğu için değil mi? Yüksek noktalarda sıcaklık ortalamaları düşüktür. Geç ısınır gençler bu bölgeler. Ee, bir de Güneydoğu Anadolu tipi e, karasal iklimimiz var gençler. Bunu diğer bölgelerden farklı olmasının sebebi ifade etmiştim ben size. Güneydoğu Anadolu bölgesinde iki tip yağışın ikisi de görülür gençler. Yani üç, özür dilerim, üç tip yağış oluşum şeklinin ikisi buradadır. Nedir gençler? Akdeniz ile aynı paralelde olduğu için cephesel kökenli yağmurlar var. Bu yönüyle Akdeniz'e benziyor. Ama Samyeli yazın çok kuruttuğu için gençler neye dönüşüyor? Yani burada bir denize, buraya Güneydoğu'ya paralel uzanan bir dağ sırası olsa Samyeli etkilemese diyeceğim ki gençler Güneydoğu Anadolu bölgesinde cephesel kökenli yağmurlar etkili. Dolayısıyla burası da Akdeniz iklimidir diyebileceğim değil mi? Hatta bakın Akdeniz'in etki sahası da görülür. Mardin'e gidin gençler, zeytin yetiştirirler. Dolayısıyla burada Akdeniz iklimi geçişli iklimdir. Yani karasal, sert karasal ile gençler Akdeniz arasındaki geçişli iklim olması nedeniyle iki iklim tipinin de özelliğini gösterir diyoruz gençler. Peki devam ediyorum. dört yüz ila beş yüz milimetre civarında yağmuru var. En fazla yağmuru kışın alır. Neden? E çünkü Akdeniz iklimi etkisine girdiği için. Fakat doğal bitki örtüsü nedir? Step'tir diyoruz gençler. Niye step? E çünkü yarı karasal iklim olduğu için değil mi? Samyeli burayı aşırı derecede ısıttığı ve kuruttuğu içindir gençler diyoruz. Peki Türkiye'nin bitki zenginliği konusu sizin değil, onuncu sınıfların konusudur diyoruz. Konumuzu burada bitirmiş oluyorum gençler. Bir sonraki dersimizde yerleşme konusunu, yerleşme tipleri konusunu gençler işleyeceğiz.
Ee, hepinize iyi günler diliyorum gençler. İyi çalışmalar.